Değerli arkadaşlar, ayağınıza sağlık.
Balıkesir Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası toplantı salonunda düzenlenen konferansa önce Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Balıkesir İl Başkanı Bedri Arık bir konuşma yaptı.
yirmi beş Kasım'da e, partimiz bir yaşında oluyor. O yüzden e, genç ve yeni bir partiyiz. E, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi olarak. E, evet, e, yeni ve genç bir partiyiz ama özgürlük, eşitlik ve demokrasi mücadelesi geleneğini sahiplenen bir partiyiz. Onu sahipleniyoruz elbette. Ama geçmiş mücadeleyi sahiplenirken aynı zamanda da o geleneksel sol anlayıştan kopup yeni bir sol anlayışın yaratılması gerektiğini düşünüyor ve bunu yaratmaya da çalışıyoruz. Evet, biz eşitlikçi, özgürlükçü, ekolojist ve sol bir hareket olarak tanımlıyoruz kendimizi. Evet, eşitlikçi bir partiyiz. Tüm dünyada arkadaşlar hepimizin bildiği eşitsizlik temel sorunlardan biri.
Daha sonra ekoloji, demokrasi ve yerel yönetimler konusunda Arif Ali Cangı katılımcılara bir sunum yaptı.
Ee, evet, eşitliği, özgürlüğü, adaleti, doğrudan demokrasiyi ve yaşamın savunulmasını esas alan partimizin kuruluşundan bu yana yaklaşık bir yıl geçti. Bugün itibariyle üç yüz elli altı günlüyüz. yirmi beş Kasım'da bir, bir yılımızı dolduracağız. Bu süreç aslında bir kuruluş sürecidir. Her yerde böyledir. Balıkesir'de de böyledir. Bu kuruluş sürecinde, e, kuruluş aşamasında emek veren baş, başta il eş sözcüsü arkadaşlarımız, il yürütme kurulu üyelerine ve diğer destek veren tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi ilet-, iletmek istiyorum.